Merhaba arkadaşlar, ben Eternal Pedals'tan Emre. Bugün Murat'ın evde kullandığı board'unu sahneye hazır hale getireceğiz ve board için, sahne için seçtiğimiz pedallar hakkında konuşacağız.
Hop çektim ve bak tertemiz.
Isır Murat'cığım.
Tube Sound. Yani çok iyi. Bunu da velcro'larız. Velcro'larız. Nasıl söyleniyor?
Velcro'larız.
Perşembe o zaman de. O zaman önümüzdeki sahnede de bunu mu kullanıyorsun da? Hangi konserde kullanacağım bunu da?
Ayakların neden bunun üzerinde?
Ayaklarım yere değmiyor. <laughs> Evet Murat, selam, hoş geldin. Uzun zamandır videolarda yoktun.
Evet ya, bir ara verdik sağlık nedeniyle.
Kaç aydır yoksun, uydurma. Evet arkadaşlar, şimdi amacımız bu Murat'ın evde kullandığı board'unu sahneye hazır hale getirmek ve perşembe günkü sahnemizde kullanmak.
Evet ya, çok heyecanlı.
Bu tahta parçasını sen mi yaptırdın ya da nereden buldun?
Abi bunun hikayesi çok komik. Prosesörden artık analog pedal dünyasına geçtiğim sıralarda
Sana tavsiyem Ankara'da amele pazarında. <laughs>
başladığımda bu işe bu Pedal Train'in boardlarına falan bakıyordum. Bir de internette bir site var. Çok iyi bir site. Adını hatırlamıyorum da orada kendi pedal board, bütün pedallar var, koyuyorsun. Ona göre böyle pedal board'un şeyi çıkıyor. Boyutu çıkıyor. Ben de işte kendi beğendiğim, sevdiğim pedalları koydum falan. Yok öyle bir pedal board. Yani hiçbir yerde. Bir de Türkiye'de çok az model var. Alsan çantasız, çantası yok. Ya bir sürü bir pedal board yapmak için çok fazla değişken var yani.
Ve sonunda bu board'u kendin tasarlayıp yapmaya karar verdin değil mi?
Hayır. <laughs> Sonra bir gün iş yerinde otururken bir arkadaşım böyle ayakları sanırım gün boyu oturduğu için, muhasebeci bir çocuk o. Gün boyu oturduğu için böyle ayaklarını bir şeyin üstüne koyuyor.
Ayaklarım yere değmiyor. <laughs>
Ayakların neden bunun üzerinde?
Ayaklarım yere değmiyor.
Ondan sonra o plastik, bende onun daha kalitelisi var. Bunu gördüm. Dedim kanka bunu bana ver yani. Ben bunu pedalboard arıyorum ama asla bulamıyorum. Ben sana benim o plastik daha güzelini hibe edeceğim. Sen de bana bunu ver. O da sağ olsun, yok oğlum gerek yok, al ben zaten ayağımı koyuyorum, bir şey yapmıyorum dedi. <laughs> Üzerinde zımparalar falan var böyle kaymasın diye. Bayağı da kaliteli yaptırmış yani.
Altına da yaptırmış buralara yerde kaymasın diye.
Altına da yaptırmış yani. Ama tabii bu şimdi uzunluk olarak çok iyi. Tamam mı? Ama genişlik olarak büyük. Bunu şimdi bir de çantaya koymak istiyorum ben.
Evet. Hı hı.
Spor çantasına. Ve şu kısım gereksiz kalıyor. O yüzden orayı kesip şu altlarına velcro yapıştırıp güç kaynağı dahil. Yani götürüp tak koyuyorsun, fişe takıyorsun, jack'ı takıyorsun, çalıştır.
Murat'ın da dediği gibi bu yüksek olan taraftan keseceğiz biz. Kaynağını şu araya yerleştirme olayı oluyor ama burasını kessek bile buraya altına yerleştirmek istesek bile yerleştirebiliriz.
Ya şu açılı olması çok güzel bir şey bunun. Tamam mı?
Şöyle bakın.
Evet ya, sizin de ofiste arkadaşlarınızın ayaklarına bakın.
Yükselerek.
Varsa alın abi.
O zaman biz şimdi hızlıca işlemlere geçelim. Bu kısmı çok hızlı bir şekilde göreceksiniz. Daha sonrasında pedal board'u bitirip buraya geri dönelim ve pedallar hakkında, bitmiş board hakkında üzerinde konuşalım.
Olur.
Umarım bozmadan.
Süper oldu.
MacGyver Murat'ın şu an keşfettiği bir yöntem.
<laughs> Evet.
Bantla bu temizlediğimiz yerleri şimdi bakın bantı üzerine çekti.
Çektim bantı. Hı. Şöyle iyice yapıyorum. Üzerinde kalan ıslak mendil parçacıkları Velcro'nun altındaki şey yapışmasın diye, yapışkanı yapışmasın diye.
Çok doğru. Bu yöntemi şu an uyduruyor.
Evet. Hop çektim ve bak tertemiz. Bak be.
Oh, müthiş. Tam 5'e 5. Isır Murat'cığım.
Bir de şuraya ısırayım.
Orayı da ısır.
Baksana ya. Buradan tutar kaldırırsın. Çok iyi oldu.
Taş gibi oldu.
Taş gibi oldu.
Şimdi fazlalıkları keselim.
Anlamadığımız şekilde bozuldu dersin. Hazır mısın?
Yak abi.
Buralar el kesiyor diye bak. Hizmet sana Bak şimdi bak bir de.
Hendrix, Mojo bu, Mojo.
Uf, mis gibi oldu.
Selam arkadaşlar. Board'umuzu bitirdik.
Güzel oldu. Bayağı sağlam oldu. Buradan tut çek yani.
Evet, bayağı bütün pedallar oldukça sağlam.
Çok sağlam şekilde duruyor şu an. Ve tam işte şu an spor çantasına fışt, çat diye oturuyor.
Aslında standart bir bilgisayar çantasına da sığar.
Yani. Sığar.
Benimki
Uzunluk olarak emin olamadım. Ben denemedim. Deneyeceğim onu.
Aha.
Ama belki bir tık uzun bir çantaya, sırt çantasına da olur ama sırta gitar takıyorsun ya zaten. Spor çantasına sığıyor olması süper oldu benim için.
Wah'ımız bu arada midi boy, orta boy wah. Şöyle normal bir tane wah'la kıyaslayalım.
Büyük boy var. Emre sen sevmezsin küçük boy var ama orta boy var ama.
Yani ben büyük severim. Büyük wah severim. Yaklaşık şöyle aradaki fark.
Evet şu kadar bir 3 parmak.
Yani işte şuradan yukarısı.
3 parmak şey var.
Aslında şey yani.
Büyüğü de yapabilirmişiz bu board'da ama ben orta boyu benim ayağıma tam oturuyor ya.
O zaman. Şimdi arkadaşlar sahne için bu pedalları böyle seçtik, sıraladık. Sebepleri konuşalım. Neden böyle bir board yaptık? Başta bir tane wah'ımız var. Board wah da var.
Evet ben wah seviyorum. Şarkı içinde böyle garip trikler, komiklikler yapmak için çok böyle iyi bir wah kullanıcısı değilim. Ama bu özellikle bu orta boy wah tam da tam ayağıma oturuyor. Bir de 3 modlu bir wah bu. Onu anlatmayayım yani şimdi. Wah çok güzel wah. Crybaby Junior. Bayağı güzel. Burada şey yaptık aslında, başta şey düşünmüştük.
Ya board daha kalabalık olsaydı bu arada bunu yan çevirip şuraya koyup altından devam edilebilirdi.
Aynen yukarı alabilirsin. Ondan sonra benim en sevdiğim drive pedallarından biri bu.
Yani bu hep açık kalacak ana drive olarak.
Hep açık kalacak. Ana drive'ı. Ben şeyi çok yapıyorum Emre. O artık yeni alıştım ona. Drive'ı hep açık bırakıyorum.
Hı hı.
Clean'i volümün, gitarın volüm potuyla cleanliyorum.
Evet, yani always on aç.
Always on bir şey. Drive benim çok sevdiğim bir drive. OCD klonu değil mi?
Hı hı.
Mooer'in gerçekten çok başarılı bir drive pedalı bu. Ucuz da bir drive pedalı.
Ciddi anlamda ucuz ve başarılı bir pedal.
Ciddi anlamda güzel. Bence herkesin bir tane alıp değil mi?
Ya blind test videosunu izlerseniz orada 5 tane drive pedalı arasında görmeden sadece çalarak soundlarıyla pedal sıralaması videosu yaptık.
Evine koyması lazım. Ha, evet. <laughs>
Orada da Volkan'la beraber yaptık bu videoyu. Onu da izlerseniz başarılı bir pedal olduğunu görürsünüz. Şöyle problemleri de var bu arada. Yani çabuk kirleniyor, hemen faza geliyor.
Mesela HP'si zaten kullanılmıyor ya. Ben kullanamadım. Çok şey geldi. Çatır çutur geldi bana. LP'de kullanıyorsun. Neyse, bu ana drive pedalı Always On. Ondan sonra tabii ki Tube Sound. Yani çok iyi preamp. Ben preamp'ta boostlamayı seviyorum.
Sayabilirsin.
Preamp'ta çok clean, tertemiz boost yapıyor.
Evet.
Tertemiz boost yapıyor. Hustle Drive'ın şöyle bir problemi var. Hustle Drive boost koyacaksan Hustle Drive'dan önceye koyamıyorsun.
Yani genel olarak drive'dan önce boost'u koyarlar.
Evet.
Gidecek sinyali büyütürsün. İkinci pedalda daha fazla clipping uğrar. Gain artar.
Evet, gain artar.
Ama Hustle Drive'ı kullandığımız zaman ben de öyle. Ben de bunu daha önce başka birkaç sahnede kullanmıştım. Basları patlatıyor. Bas frekansları çok yükseltiyor. Biraz fazla kaçıyor. Yani ikimiz de memnun kalamadık o senaryoda.
Yok yok ya. Ben de memnun kalmadım. Aynen öyle. Ama Tube Sound'u şeye koyup Hustle Drive'dan sonra koyunca çok tatlı bir boost oluyor. Çok tatlı boost oluyor. Özellikle preamp'ta tam yani benim istediğim versiyonu verdi bu.
Pedal ayarlarını hatırlıyor musun? Nasıl yapıyordu? Şu an gösteriyor.
Pedal ayarlarımı nasıl yapıyordum? Tonum bir şöyle şey açık. Bir yönünde galiba.
Hemen.
Gain'imi ben yani 0 %5 arası gibi bir yerde tutuyorum. Volümü de artık şeyin volümüne göre. Amfinin clipping'ine göre diyeyim yani.
Anladım.
Ona göre şey yapıyorum. Buradan biz çıkıp normalde şeye gireceğim. Yani Perşembe konserde Blues Junior lambalı tabii Blues Junior götürüyoruz. Blues Junior'a giriyorum. Ama tabii bu Amplifier Box için de özel bir yer düşündük buraya. Çünkü bazen lambalı amfimizi götürüyoruz tabii ki <laughs> ama bazen de işte böyle amfi taşıyamayacağımız, direkt PA'ye gireceğimiz durumlar oluyor. Benim kendi özellikle korolarla işte yaptığım işlerde, diğer yaptığım işlerde. Onlarda da bu çok iyi bir amfi substitute'u. Yani çok iyi bir amfi substitute'u. Hatta yakın zamanda Emre de MK2'sini edindi. Gelecek inşallah.
Evet. Bende de bundan vardı birinci versiyonu. Şimdi ikinci versiyonunu aldım. Çok güzel bir indirime girdi. <laughs> Bu sahnede kullanılmayacak. Analog setup kullanılacak.
Evet.
Bu amfiye bir şey olması durumunda aslında yedek.
Aynen öyle. Tak getir buraya.
Evet.
Amfi gitti. Koy bunu, gir PA'ye, XLR'la devam et. Ayrıca şey de yapabilirsin bunu. İçinde çok iyi bir reverb efekti var.
Delay'leri var, reverb var.
Çok iyi bir delay var. Böyle mesela bir modunu Evet.
Şunlar preset. Aradaki toggle switch'lerle presetleri değiştirebiliyorsunuz. O presetlerinden birinde amfiyi, kabini vesaire EQ'yu kapatıp Sadece işte birini atıyorum reverb, birine delay açıp modülasyon efekti gibi de çıkışında kullanabilirsiniz.
Aynen öyle. Aa işte o da lambalı amfiye giriyorsun. Dijital yani.
Yani olabilir de, tercih meselesi.
Olabilir de tercih meselesi ama tabii biz yani ben reverb'ü şeyden alıyorum zaten.
Amfiden alıyorsun.
Amfiden alıyorum. Delay'i kullanmıyorum.
Çok da istiyorum dersen böyle de deneyebilirsin.
Çok da istiyorsam deneyebilirim. Veyahut da işte flashback var. Getir buraya tak buraya flashback'i takarsın olur.
Evet.
Ya çok güzel bir pedalboard oldu bence. Çok da hızlı da yaptık.
Evet.
Uğraşmadık da. Yani bir kurumsal 8-5 ayaklıktan muhteşem bir sanat eserine dönüştü.
Nereden nereye geldi?
Nereden nereye geldi?
Bugünlere geldi.
Bir tek güç kaynağım benim biraz büyük arkadaş. Ben boyutuna bakmadan aldım. Mutsuz muyum? Değilim. Daha küçük olmasını ister miydim? Evet. <laughs> Özellikle baksana yani yukarıda birazcık da arkadan arkaya taşıyor da falan. Bu 8 çıkışlı, 4 tanesi Daisy Chain. Diğer 4 tanesi de ISO. Hatta birinin de böyle şey var. Toggle'ı var üstünde. Şey yapabiliyorsun.
Voltaj değiştirebiliyorsun.
Switch var. Voltaj değiştirebiliyorsun.
Evet.
Şey için falan çok iyi oluyor. Prosesör. Ya tabii ama prosesörler de en az 300 mAh istiyor yani.
Ya öyle bir sıkıntı var. 200 miliamper veriyor maksimum.
Aynen 200 mAh veriyor.
Hiçbir prosesör benim bildiğim çalıştırmaz.
Aynen. Ama mesela şey, ben bunu niye özellikle o zaman bunu almıştım biliyor musun?
Pedal için kullanabilirsin bazı.
Şey var ya, kompresör var ya, Orange'ın kompresörü, o hem 9 hem 12 çalışıyor ama 12'de daha iyi çalışıyor.
Evet. Headroom muhtemelen daha yüksektir.
Headroom daha yüksek oluyor. Bu da kelepçeledik. Bunu da velcro'larız. Velcro'larız. Nasıl söyleniyor?
Velcro'larız.
Velcro'larız bir noktada. Bence güzel olur. Hatta bunu şöyle şeye de arkaya velcro'lamak gibi mesela.
Olabilir tabii. Üstü de kullanabilir.
Yani aşağıya olabilir. Her yere. Ya çok güzel pedalboard oldu be. Vallahi güzel oldu.
G-string'den bahsedip konuyu kapatalım.
Sen şimdi Perşembe o zaman de. O zaman önümüzdeki sahnede de bunu mu kullanıyorsun de? Hangi konserde kullanacağım bunu da?
Tamam. Bu board tabii konserden konsere değişecektir.
Evet tabii canım.
G-String sahnesiyle Kadıköy'de, Taksim'de vesaire oralarda buralarda çalıyoruz. Siz de eğer bu video vesilesiyle bizi görüp gelip izlerseniz mutlaka yanımıza gelin, bir konuşalım.
Aynen mutlaka konuşalım. Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.